Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Hafta içi her gün Kanal 7 ekranlarında yayınlanmaya devam eden Emanet dizisinin başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu'ndan ve Halil İbrahim Ceyhan'dan müthiş karelerle karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler için sunuyorum hepsini. Bu arada diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Güle güle, hoşça kalın.